IŞİD'in Irak'ın kuzeyinde kültür varlıklarını tahrip etmesi üzerine UNESCO harekete geçti. Kuruluş Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni göreve çağırarak bu saldırının kültürel bir trajedi olduğunu açıkladı. IŞİD üyeleri Musul ve Ninova'da 2600 yıllık tarihi eserleri parçalamıştı. Federal Alman Meclisi Yunanistan'a yardım programının Haziran ayına kadar uzatılmasını onayladı. Maliye Bakanı Schäuble onayın mevcut programın tamamlanması için Yunanistan'a zaman tanımak anlamına geldiğini söyledi. Oylamada 32 milletvekili hayır, 13'ü ise çekimser oy kullandı. Kopenhag'da 14 ve 15 Şubat'ta düzenlenen saldırılardaki 3. şüphelinin yakalandığı açıklandı. Bir kültür merkezine ve bir sinagoga düzenlenen saldırılarda 2 kişi ölmüş, 5 polis yaralanmıştı. Şahsın saldırıları düzenleyen Ömer El Hüseyin'le bağlantılı olduğu sanılıyor. Nijerya'nın Jos ve Biu kasabalarında radikal İslamcı BokoHaram tarafından düzenlenen iki saldırıda en az 44 kişi öldü. Çad ordusu birlikleriyle BokoHaram militanları arasında çatışmalarsa sürüyor. Çad Salı günü 207 BokoHaram militanının öldürüldüğünü duyurmuştu. Hong Kong'da hizmetçisine işkence eden 44 yaşındaki kadın 6 yıl hapse mahkum edildi. 24 yaşındaki Endonezyalı göçmene iki çocuk annesi kadın tarafından işkence edildi. İşveren hizmetçinin 4 saat uyumasına, pirinç ve ekmekle beslenmesine izin vermiş, genç kadını dövmüştü. İsrail'in inşa ettiği güvenlik duvarı Batı Şeria'daki Bilin kasabasında protesto edildi. İsrail askerleri duvara yaklaşan Filistinli göstericilere biber gazıyla müdahale etti. Bilin'deki güvenlik duvarı protestoları bugün 10. yılına girdi.